Açtık. Bagajı açıyoruz. Bagajda şöyle elimizi hafif şöyle şu kadar içeri koyuyoruz. Burada plastik var. Plastiği basıp ondan sonra bagajımızı rahat bir şekilde açabiliriz. Şöyle yakınlaş. Burada neler var onu bilelim. Araçta bulunması gereken malzemeler. Şurada bak üçgen reflektörümüz var. Araçlarda iki tane bulunması lazım. Ee, kaza ve arıza durumlarında şehir içi otuz, şehirler arası yüz elli metre görünecek şekilde koyuyoruz. Şu mavi çantamız ilk yardım seti içinde var. Şu tüpümüz zaten ufak tüpümüz bir kiloluk. Bu da yangın söndürme tüpü. Şurada lastik değiştirme seti var. Yani yakınlaş, tek tek saymamız gerektiği zaman şu kirko, şu bijon anahtarı, şu çeki demiri, şu kirko kolu, bu da tornavida. Bu da stepne, yani yedek lastiğimiz. Bizim tüp tankımız da bu e, şeyi kaldırdığımızda alttadır. Yani tüp tankımız da alttadır. Bazı araçların üstte olur. Bizimki de alttadır. Ha, burada fuzuli şeyler, malzememiz var. Gerek yok. Bilmemiz gereken bunlar. Tamam.